Hatırlatmış olmak için yine söyleyeyim. Peygamberimiz ne diyordu? Sıyamu yevmu Arafa, Arefe gününün orucu, kefaratu seneteyn, 2 yıllık kefarettir. 2 yıllık günahlara kefarettir. Başka hadis-i şerifte de sıyamu Arafa yükeffiru seneteyn, yükeffiru senetel madiye vel bakiye. Geçmiş bir senenin bir de gelecek bir senenin günahlarına, küçük günahlarına kefarettir, tertemiz eder diyordu. 2 yıllık günahlara kefaret. Geleceğe de Allah kefaretten bahsediyor. Yani en azından demek ki insana öyle bir nur verilecek ki o orucu tutmakla 2 yıllık oruca denk. İmkanı olanlar tutsunlar. Kaçırılmaz yani. Kaçmaz bu. Ne diyor? Geçmiş bir senenin de günahına, gelecek bir senenin de. Demek ki Allah öyle bir nur verecek, öyle bir manevi enerji, bir sinerji verecek ki o seni günahlardan alıkoyacak, gelecek senenin günahlarına kefaret olması. Tertemiz bir kredi vermesi veyahut da alacak mısın kulum diyor adeta. Hangi yönden bakarsan bak. Değil mi? İşte insan imkanı varsa Arefe gününü oruçsuz geçirmemeli. Peki Arefe günü orucu öyle de vurgulamıştık çok kısa ama asıl Arefe'nin gecesi çok önemli. Ve leyalin aşır demişti. Allah yemin ediyordu Fecr suresinde. O tekiyle ve şef'i vel vetr diyordu. Tekiyle gecesi, tek geceleri, çift geceleri, günleri de öyle. Hepsi çok harikulade diyordu. İşte Arefe gününün gecesi de aynı kıymettedir diyor. Peygamberimiz vurguluyor. Ne diyor? Arefe günü ne kadar önemli? 2 senelik ibadete denk. 2 senelik günahlara kefaret değil mi? Öyleyse gecesi de onun gibi kıymette. O kıymet önce gece, sonra gündüz, imsaktan sonra da oruca başlanıyor. Gündüzü. Toplam 24 saat Arefe günü. Ne diyor? Gecesi de aynı kıymettedir. Değerlendirene ne mutlu.